Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Genç ve başarılı oyuncu Esaret dizisinin yıldızı Mahassine Merabet'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Mahassine Merabet sosyal medya hesabında muhteşem video ve fotoğraflar paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.